Biz tutmadın mı arkadaşlar? Tuttuk. Abdullah Bey, Abdullah Bey. Göz Vali Bey gözaltına mı almak istediniz? mı artık böyle bir şey. Ha, şimdi yeni Çekelim. Bey davacı Vali Acele et biraz. Bana. Biraz ya, gel. Gel, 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 gel. Arkadaşlar biraz daha geri geri. çalışıyordunuz? Sesimiz silah çekti. Silahı nerede araba silah şey ya, şeye, şeye, <laughs> ya, ya, ya. ya, ya. ya. yanlışlık Bırakayı oldu abi ya Yanlış yok ya. vatandaş